Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Düşünceleri alevden derin derin düşünerek dalarak. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Bekle, acele etme burada. Burayı evet yaptın, çok güzel.
Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Burada seyirciye bakıyorsun. Evet. Tamam.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanı.
Evet, burada yürüyorsunuz. Savaş meydanı dediği zaman evet. Evet, devam et kızım. Yavaşça. Bak burada toplandılar. Evet, yo yo. Askeri başladı, şey başladığı zaman, konuşma başladığı an hemen yerinize geçiyorsunuz. Hani böyle keskin ve onu koruyunca, yo, yuvarlak değil, daire yapın. Daire. Ali sen yürü, yürü. Tam buradasınız. Sonra herkes yerine geçecek. Şimdi okumaya başla. Bak şimdi.
Destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
Bak şimdi burada başlıyorsunuz. Arkasından
Arkasından dağ dağ ordular geliyor.
Şimdi hemen yerinize geçin. Etrafı evet. Şak diye yapıyorsunuz. Çok güzel. Burada duruyorsunuz. Müzik devam ediyor. Sen elini arkaya atıyorsun Atatürk. İki elini, iki elini burada şey yapıyorsun. Emin. Orduların o kadar güçlü ki sen orada eminsin, tamam mı? Güveniyorsun askerlerine. Evet.
Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Orada ne yapıyorsunuz? Yer değiştiriyorsunuz. Pozisyon değiştirin. Evet. Çok güzel. Sonra
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel.
Burada selam verin askerler Atatürk'e. Sen de selam veriyorsun. Aferin yakışıklım. Evet. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın bir kılıç, koşuyor zaferden zafere. Daha böyle şey sert ama bir yumuşak. Şimdi çocuklar burada şunu yapacaksınız. Selam verdiniz ya. Ata binmiş dediği zaman koşuyor zaferden zafere ya. Siz bu tarafa bakıyorsunuz ondan sonra. Evet. Şimdi Atatürk'e bir selam verin. Atatürk'e bir selam verin. Şimdi şuradan başla canım. Şuradan hükmediyor uçsuz bucaksız.
Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere.
Selam verdiniz. Selam veriyorsunuz burada. Şimdi ata binmiş deyince buraya yöneliyorsunuz. Başla kızım.
Al bir ata binmiş, yalın kılıç.
Evet.
Koşuyor.
Zaferden zafere.
Allah Allah diyorsunuz yavaşça içinizden koşuyormuş gibi yapıyorsunuz. Evet. Ve burada gittikten sonra sıranıza doğru yürüyerek gidiyorsunuz. Evet. Koşu yürüyerek gidiyorsunuz, eski yerinize geçiyorsunuz. Hayır, oradan gidiyorsun Hüseyincim. Bak böyle koştunuz ya. Daire çizip buraya gelip eski sıranıza geçiyorsunuz. Çünkü Atatürk'e siz de sarılacaksınız. Atatürk arkada Çağan'ın yanında ya da önde dur. Fark etmez. Öne geç istersen. Daha daha iyi olur kızım. Öne geç. Ali'nin önündesin. İkinci sahneye geçişi bekleyeceksin sen. Ondan sonra Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Evet burada özür dilerim canım için. Şimdilik böyle biraz karışacağım çünkü zamanlamayı... Zümo bu ekip senin. Mustafa Kemal'i düşünüyorum diyor. Hani çok, gittiler askerler. Evet yavaşça herkes yürüyor. Sen bir tık öndesin ya da arkadan gelip öne geçeceksin. İki seçeneği iyi değerlendir. Başla kızım.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Başlayın yürümeye.
Ölmemiş bir Kasım sabahı.
Evet.
Yine bizimle beraber her yerde.
Çok güzel bekliyorsunuz. Düşünün. Dağınık olsun. Dağınık böyle ama hilal. Evet. Tamam çok güzel. Çok iyi. Aferin size. Devam et kızım.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın.
Yaşıyor dört köşesinde deyince sen normalde Zümo geldi ya. Zümo yavaşça burada yürürken Atatürk'ün resmini yukarı kaldırmalısın. Yürürken. Yok yok şimdilik yap yukarı kaldır. Yapacağız gene. Evet. Yaşıyor deyince bir daha oku orayı.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın.
Evet. Geri geri gidiyorsun Atatürk ilerliyor. Evet. Evet sen gidiyorsun Atatürk geliyor. Askerler bu esnada Zümo tam geri giderken siz de geliyorsunuz. Yavaşça dairenin arkasına geçiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Çağan bu tarafa doğru geç yavrum. He, bu tarafa. Toprağın arkasına. Sen de o tarafa yavrum. Sen de o tarafa. He, hepimiz de böyle dağılacağız. Tamam mı? Çok güzel. Devam et kızım.
Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Evet dedi damar damar burada bekledik ve son kıtaya geliyoruz.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Evet şapkanı çıkar. Tamam çıkarttın. Mavi gözleri.
Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
Şimdi burada şunu yapacaksınız çocuklar. Mustafa Kemal'i düşünün deyince saçlarını açtığı an yavaşça ne yapıyorsunuz? Sarılıyorsunuz. Evet. Çok burada çok yavaş oku şey olarak uzatı evet evet aynen.
Mavi gözleri dalga, ışıl ışıl görüyorum dedi. Dedi, ışıl ışıl görüyorum dediği zaman yavaşça yaklaşıyorsunuz. Uykularıma Yaklaş ya, yaklaş.
Uykularıma gir.
Evet. Evet, sen burada bekliyorsun. Evet, siz de sarılın çocuklar. Aferin size. Sakin bak lütfen. Evet. Burayı en son kıtada da ayrılıyorsunuz. Elinizi böyle yapıyorsunuz. Bekleyin şu an. Şu an bekle, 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 bekle. Sarıl. Sarıl. Bak. Evet. Sıkmayın. Oyuna getirmeyin. Bak şu an oyuna geliyorsunuz. Alper korkacak, o zaman orada da biter. O psikolojiyi yaşatmayın. Şimdi evet, burada sarıldı, bekliyor. Müzik çalıyor ya. En son kıtayı okurken ayrılıyorsunuz. En son satır, pardon. Bekle. Okumaya başla. Ayrılıyorsunuz.
Ellerinden öpüyorum.
Evet, ellerinden öpüyorum, ayrılıyorsunuz. Evet. Ayrıl, arkaya doğru yürü. Arkaya doğru yürüyün çocuklar. Şöyle bak. Öyle değil. Bak böyle değil. Böyle gitmiyorsunuz. Bak bu. Bak bana bak. Kafa eğik. Bu. Atatürk'e bu. Ya da biriniz böyle yapacak. Bu. Tamam. Arka, yani böyle gitmiyorsunuz. Arka arka gitmiyorsunuz. Arkanızı dönüp ya böyle yapacaksınız ya da el sallayacaksınız. Şöyle yavaşça. Gitmesini istemiyorsunuz. Böyle gitmesini istemiyorsunuz. Evet, o kalıyor. Amaç orada rüyada gördüğünüzü hissetmek.